Initio Oud for Greatness. Koku tipi olarak güçlü, baharatlı, modern bir ud, safran ve lavanta ile desteklenmiş, karanlık ama temiz bir yapı. Kışın soğuk bir akşamında şık bir rooftop mekana çıktığını düşün. Üzerinde koyu renkli bir palto, altın detaylı bir saat ve hafif loş ışıklar var. Kapıdan içeri girer girmez önce senin kokun fark ediliyor. Oud for Greatness tam olarak geldim ve buradayım diyen o giriş sahnesidir. Parfümün karakteristik yapısı güçlü, iddialı, otoriter. Beni fark etsinler ve unutmaları zor olsun diyen bir karakter. Sakin, içine kapanık bir karakter değil, net bir şekilde sahne alan bir koku. Otorite ve özgüvenle daha iyi oturuyor. Peki Oud for Greatness'ın koku yolculuğunda bizi neler bekliyor? İlk saniyelerde seni safran, muskat ve lavanta üçlüsü karşılıyor. Safran, metalik ve baharatlı bir lüks hava katıyor. Muskat, sıcak, hafif kuru baharat hissi katıyor. Lavanta ise tüm bu karanlık yapıya temiz ve aromatik bir kontrast getiriyor. Yani açılışı baharatlı, şık ve biraz mistik hissi veriyor. Zaman ilerledikçe işin merkezine doğrudan ud yerleşiyor. Burada ud çok hayvansı ya da çamurlu değil. Daha kontrollü, modern, hafif dumanlı bir ud hissi var. Lavanta hala arkadan bir temizlik hissi fısıldıyor ve safranın metalik ve baharatlı parıltısı kokunun üzerinde zar gibi kalmaya devam ediyor. Sonlara doğru dip notalarda patchouli ve misk devreye giriyor. Patchouli, udu topraksı ve odunsu bir zeminde sabitliyor. Misk ise sıcak, hafif pudramsı bir gövde katıyor. Teninde uzun saatler boyunca koyu, baharatlı ve karanlık bir ud balonu gibi dolaşıyor. Özellikle soğuk havalarda çok etkileyici bir şekilde açılıyor. Oud for Greatness'ın artılarına gelecek olursak kalıcılık ve projeksiyon canavarlık seviyesinde. Modern ud sevenler için ikon olmuş durumda. Kış gecelerinde ve dış mekanlarda müthiş bir performans veriyor. Eksilerine gelecek olursak fazla sıkarsan ciddi anlamda boğucu olabiliyor. O yüzden dozajı iyi ayarlamak gerekiyor. Daha yumuşak, tatlı ve güvenli kokular arayanlar için fazla agresif olabilir. Günlük ofis ortamı için fazlasıyla ağır bir koku. Peki Oud for Greatness kime göre? Ben sahneye çıktığımda herkes duysun diyen, dikkat çekmekten korkmayan karakterler için. Gece dışarı çıkarken ve özel davetlerde, soğuk havalarda kullanmak için yine ideal. Klasik mavi ve ferah kokulardan sıkılıp daha karanlık ve niş tarafa geçmek isteyenler için yine ideal bir tercih. Peki Oud for Greatness neden bu listede? En güçlü kış kokuları diye bir video çekip modern ud tarafında Oud for Greatness'a yer vermemek mümkün değil. Son yılların en çok konuşulan, en çok merak edilen niş udlarından biri olduğu için bu listede olmayı fazlasıyla hak ediyor.